Antalya'nın Kemer ilçesindeki orman yangınında söndürme çalışmaları sabahın ilk ışıklarıyla havalanan helikopter ve uçaklarla devam ediyor. Göynük Değirmendere mahallesindeki ormanlık alanda dün saat yirmi bir sıfır sekizde çıkan yangını kontrol altına alma çalışmaları sürüyor. Karadan ulaşımın güçlükle sağlandığı bölgede alevlere sabah saatlerine kadar gece görüşlü helikopterler ve karadan müdahale edildi. Sabahın ilk saatlerinden itibaren ise yangına çok sayıda helikopter ve uçakta müdahale etmeye başladı. Bölgede çalışan helikopterler alçalarak denizden aldıkları suyu yanan alanlara taşıyarak söndürme çalışmalarına destek veriyor. Karadan da çok sayıda arazöz, iş makinesi, itfaiye araçları ve orman işçileriyle alevlere müdahale sürüyor. Kemer Belediye Başkanı Necati Topaloğlu söndürme çalışmaları ile ilgili son bilgileri aktardı. Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, Göynük Değirmendere Mahallesi'nde yangın söndürme çalışmalarının devam ettiği bölgede helikopterlerle havadan incelemede bulundu. Ardından Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'la Kemer İlçe Jandarma Komutanlığı'nda yangın yönetim aracından çalışmaları takip etti. Yumaklı burada gazetecilere yaptığı açıklamada Değirmendere mevkisinde henüz nedeni bilinmeyen yangınla ilgili söndürme çalışmalarının devam ettiğini söyledi.
Dün gece saat yirmi bir sıfır sekizde başlayan ve halen süren Antalya Kemer ilçesi Değirmendere mevkiinde henüz bilin, nedeni bilinmeyen bu yangınla ilgili çalışmalarımız devam etmekte. on bir uçak, yirmi iki helikopter, altmış iki arazöz, yaklaşık altı yüze yakın çalışan arkadaşımızla birlikte diğer kamu kurum ve kuruluşlarının, özellikle Sayın Valimizin koordinasyonunda AFAD'ın tüm kurumları, kuruluşlarıyla, makine ekipmanıyla yangına müdahalesi söz konusu.
Kültür ve Turizm Bakanı Ersoy da geceden beri faaliyetin devam ettiğini söyledi.
Dün geceden beri faaliyet devam ediyor biliyorsunuz. Orman Bakanlığımızın bütün ekipleri şu anda yeteri kadar ekip buraya kaydırılmış durumda. Kontrollü bir şekilde süreç yürütülüyor. Maalesef arazi topografyası çok sıkıntılı. Karadan müdahalenin çok zor olduğu bir topografya olduğu için süreç biraz uzuyor.
Ormanın Beydağları Milli Park alanı içinde olması ve orman içi yol bulunmaması nedeniyle ekiplerin dün geceden beri arazözler için çok zor ve engebeli olan bölgede yol açmaya çalıştığı kaydedildi. Dumandan etkilenen altı kişi hastanede tedavi alındı. Tedbir amaçlı yangın bölgesine yakın on konut boşaltıldı ve Kemer Devlet Hastanesi'ndeki on dört hastadan on ikisi taburcu edilerek evlerine gönderildi. iki hasta da farklı hastanelere nakledildi.